Neler söyleriz?
Ya şimdi tabii ki rakibimiz namağlup bir rakipti. Bursaspor gibi büyük bir camia. Tabii biz ona göre de çalıştık açıkçası. Çalışırken de şöyle çalıştık. Yani rakibimiz geçen hafta Kuşadası'ydı. Bu hafta Bursaspor. Tabii ki büyük camia, saygı duymak gerekiyor. Ama bizim için hep oyuncularıma geldiğimden beri onu söyledim. Bu haftaki rakibimiz, geçen haftaki rakibimiz Kuşadası, bu hafta Bursa, ondan sonra rakibimiz Kırşehir. Biz hep maç maç baktık. Gözlerinde büyütmek de istemedim açıkçası. Hatta bunu yönetimle de paylaştım ben. Hani çok fazla oyuncuların üstüne baskı yaratmamak gerekiyor böyle maçlarda. Biz nasıl içeride ne bileyim Maraş maçına çıktıysak burada biraz daha şekli olduk, biraz daha istekli olduk. Ama bakış açımız aynıydı. Yani rakibimiz bugün Bursaspor. Amacımız da her zaman gibi kazanmak ve kazandık. Çok mutluyuz yani. Çocuk oyuncuların ayaklarına sağlık.
Evet hocam, şimdi rakibin namağlup unvanı sona erdi. Bizim de 11-13 haftadır kazanma alışkanlığımız devam ediyor. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Ya şimdi tabii ben oyuncularıma ilk geldiğimde kaybetmemeye alışkanlığını oturtmak için geldim. Yani hiçbir şekilde kaybetmeyeceksin. Sonuna kadar mücadele edeceksin. Kazanmaya alıştırmak, kaybetmemeye alıştırmak çok önemli. Buna alıştırdığımızı düşünüyoruz. Hani dedim ya, rakibimiz yani şu dakikada Bursa olmuş, Maraş olmuş hiç fark etmiyor. Biz hep kazanmaya çıkıyoruz. Onun motivesindeyiz. Oyuncularım da bu konuda bana çok inanıyorlar. Ben de onlara çok inanıyorum. İstediğimiz her şeyi, verdiğimiz her şeyi yapıyorlar, yerine getiriyorlar. Onlar da çok inanıyorlar bu takımın şampiyon olacağına. İnşallah bundan sonra daha iyi maçlar geçireceğiz. Ve sonunda inşallah bayrağı göğüsleyen taraf biz olacağız.
Hocam son olarak geçtiğimiz birkaç yıl önce biz şu an puan farkı 7'ye düştü. Biz 7 puan öndeyken şampiyonluğu verdik. Şimdi tarih tersine tekerrür eder mi?
Ya inşallah tek temennimiz bu tabii ki. Yani 7 puan kapanmayacak bir puan değil. Yani tabii ki 8 hafta var.
Uzun da bir süre var.
8 haftada her şey olabilir. Yani biz bütün maçlarımızı kazanmak için çıkacağız. Kazanmak için çıkacağız. Artık rakibimiz Bursaspor'sa Bursaspor'un bundan sonra ne yapacağını bekleyeceğiz. Başka da çünkü şansımız yok. Bütün maçları kazanıp rakibimiz ne yapıyor ona göre yine çıkıp kazanmak için elimizden geleni yapacağız.
Başarılar hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür